Kardeşim.
Yağmur yağıyor. Direkt şuradaki eve gidelim.
Aynen.
Kardeşim çok yağmur yağıyor.
Ayağım sakat.
Hastalandım galiba. Çabuk. Ah Herobrine kaç.
Aha Herobrine.
Herobrine burada.
Aa.
Herobrine burada. Hayır.
Aa, chest'i açtım.
Bana doğru gel. Gitti.
Günlük. Günlük. Aa. Merhaba günlük, ben Ali. Burada hiçbir şey yolunda gitmiyor. Dört gün olacak ve Herobrine ölecek. Öldüreceğim diyor. Her şey sana bağlı. Buraya kurtarılmak sandıktaki eşyaları al ve öldür.
Kardeşim ne demek istedi? Bu ev önceden kullanılmış. Herobrine, Ali denen arkadaşımız dört gündür burada oturuyor. Ve bu zırhları galiba Herobrine'i öldürmemiz için bize verdi. Ve hemen gidelim.
Aynen kardeşim.
Herobrine'i arıyoruz. Aracı aramaya gidelim arkadaşım. Burada bir...
Aa, şurada ev var.
Hayır, burada bir ev var. Oo, ışıklar var. Kafalar var kardeşim. Hayır, burada Herobrine öleceksin yazıyor. Ay, çok kötü çürük et kokuyor.
Hadi gidin.
Ay.
Aynen. Ay.
Hayır. Yerdeki kanlar çok kötü. Hemen gidelim, eve gidelim.
Hadi pa evde pansuman vardır.
Hemen.
Ee, ayağım, aa, ayağım acıyordu zaten.
Kardeşim dikkat et, köprüden düşme. Hayır, düşmüşüm. Çabuk.
Aa,
Çabuk çık.
aa,
Kardeşim buraya girmemiz lazım.
aa, Herobrine, aa, Herobrine, Herobrine.
Hayır. Hayır, bana doğru geliyor. Hayır, içimden geçti.
Aa, chest'te bir şey yok. Aa, gel kardeşim.
Kardeşim şurada yatmamız lazım.
Geceyi e, hadi yatalım.
Hadi yatalım.
Akş hadi yatalım.
Ben... Aa, aa.
Aa, günaydın kardeşim.
Kar kardeşim hadi gidelim.
Hadi gidelim bu evden.
Lanetli bir eve benziyor. Kardeşim Herobrine geldi.
Aa, Herobrine.
Herobrine.
Aa, aa, koşamıyorum.
Hayır.
Koşamıyorum. Aa,
Hayır.
aa,
Hayır. Aa.
aa, kardeşim. Aa, kardeşim. Aa, havada bir şey uçuyor. Aa, o ne? Hayaller görmeye başladım. Eve gitmeliyim. Kendime pansuman yapmalıyım.
Aa, dayanmalıyım kardeşim için. Kardeşim için. Kardeşim için. Herhalde bunlar tuzakları. Tuzağıydı herhalde o. İnsanlar ona atıp öldürüyordu. Ha, ha, pansumanı sonra yaparım. Nether'a gitmeliyim. Ne olursa olsun kardeşim. Aa başım. Aa başım mı bulanıyor?
Kardeşim, buradasın.
Aa,
Beni kurtar çabuk.
aa, dur dur sandığı dur günlüğü okuyayım.
Hero, Herobrine beni lanet, lanetledi. Herobrine arkanda kardeşim.
Öleceksiniz beni dinle.
Hayır. Kardeşim.
Öleceksin e, beni dinlemedin. Aa, dinlememişiz. Ölecekmişiz.
Hayır, beni öldürüyor.
Hayır.
Hayır.
Aa, kardeşim.
Buradasın. Herobrine'in lanetine kaldım. Beni öldürecek. Çabuk beni buradan kurtar.
Aa, dur.
Geliyor.
Sandıktakini okuyayım.
Bana doğru geliyor. Hayır, yapma Herobrine. Lütfen yapma. Hayır.
Öleceksiniz beni dinlemedin diyor.
Hayır, beni öldürüyor.
Hayır Herobrine öldürmeyeceksin.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. Ay, gel e, gel arenada kapışalım kardeş. Aa, arenadayım. Neredeyim ben? Aa Herobrine kapışacağız herhalde. Aa, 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 öldüreceğim seni. Lanet Herobrine. Aa, aa, Herobrine. Yes, öldürdüm. Kardeşim için. Aa, aa, aa.